Bu net. Uğurcan Çakır transferi de bu arada hani tam milli takım arasına denk geldiği için böyle imza fotoğrafı gelmedi, antrenman fotoğrafı gelmedi ama nihayet Uğurcan Çakır da Galatasaray forması giyecek. Antrenmanlara çıkıyor. Antrenman performansını sorayım. Bir de tabii ki Günay'ın çok iyi bir performansı var. Kabul edelim. Hatta 4 maçta sadece 1 gol yedi. Geçen yıldan bıraktığı mirası hala daha devam ettiriyor. Okan Hoca'nın kalede kararı ne olacak? Uğurcan mı, Günay mı?
Uğurcan.
Çabuk vazgeçmiş Günay Güneş'ten.
Yok, vazgeçme gibi bir durum söz konusu değil ama şöyle de bir durum var. Fikstür, maç takvimi bunlar da çok büyük önem taşıyor. Galatasaray Eyüpspor maçından sonra direkt olarak Şampiyonlar Ligi grubunun ilk maçı Frankfurt deplasmanına gidecek. Bu noktada da Galatasaray kalesine her ne kadar yakından tanısa da o savunma hattına, arkadaşlarına, takıma da alışması gerekiyor Uğurcan'ın. Bu sebeple Eyüpspor maçına ilk 11'de Uğurcan Çakır başlayacak ve gelir gelmez eldivenleri alacak. Altını çizelim. Uğurcan cumartesi günkü karşılaşmada ilk 11'de olacak. Kale Günay'da değil, bu kez Uğurcan'da olacak. Şöyle de başlayayım. Uğurcan Çakır'ın en çok transferini hayal eden, isteyen isim Sayın Başkan Dursun Özbek'ti. Ve o hayal gerçeğe dönüştü. Dün de Sayın Başkan Türkiye'nin en iyi yerli kalecisini kadrosuna kattığı için Galatasaray tesislerdeydi. Kemerburgaz'a gitti. Uğurcan'la, temsilcileriyle, takımla, hocayla beraber oturdu, konuştu. Devamında anlatacağım. Transfer toplantısına da ve son durum kadro ile alakalı toplantıda yapıldı. Bir kere Uğurcan Çakır Galatasaray'a kariyeri için geldi. Para için gelmedi, kontrat için gelmedi. Trabzonspor'da aldı.